Dumana ise son. Et ya da sebze kızartıyor, çay demleyip mısır patlatabiliyorsunuz. İzmirli Mucit'in geliştirdiği mangal hem pratik hem de sağlığa ve çevreye zararsız.
Evet. Bu alemde mangalda tekim.
Mangal yaz ya da kış vazgeçilmez bir keyif ancak zararları da var.
Fazla miktarda dikkatsiz pişirilmiş, direkt ateşe maruz kalmış, kömürleşmiş besinlerin midede kanser, safra yollarında ama en fazla pankreasta kanser olma olasılığı ve aynı zamanda da kalın bağırsakta da çok önemli bir kanser etkeni olduğunu bilmeliyiz.
İnsan kaynaklı orman yangınına baktığımızda özellikle mangal ateşi ve piknikçilerin sayısı da azımsanamayacak kadar fazladır.
İşte bu olumsuzluklar İzmirli mucit Mehmet Fazla'yı harekete geçirdi.
O yüzden bunu dikkate alarak nasıl bir şey geliştirebiliriz? İnsanların kömürün kanserojen maddesinden kurtulması için nasıl bir çare düşünebiliriz dedik. Çok amaçlı mangalımız bizim aynı zamanda orman yangınlarını önlemek amacıyla.
Son derece pratik olan mangal piknik tüpüyle çalışıyor. Portatif mangalda et ve sebze kızartmanın dışında gözleme de yapılabiliyor.
Bir de ayrıyetten de çay yapabileceğimiz bir parçadan oluşuyor. Hatta bunun üzerinde mısır da patlatıp eğlencemize güzel bir şekilde devam ediyoruz.
Seri üretimine başlanan mangal büyük ilgi görüyor.
Kömürle uğraşamıyoruz. Dumanı, pisliği çok olduğu için bu çok pratik geldi. Pratik olduğu için de çok amaçlı olduğundan aldık.
Patent için müracaat eden Mehmet Fazla'nın hedefi ürünü Tüp Mangal adıyla dünyaya tanıtabilmek.